Ve min esma Teala, Allah Teala'nın isimlerinden fima, ama bu şimdi ittifaklıdır. Fima ol rivayetlerde ki zekera onu zikret bazı müfessirin. Bazı müfessirler Taha ve Yasin. Taha ve Yasin'i Allah Teala'nın isimleri olarak kabul eden e, müfessirlerde olmuş. Taha ve Yasin. Yani ya Taha ya Yasin diye Allah Teala'nın isimleri olarak burada bütün e, müfessirler değil ama bazı müfessirler bunu e, beyan etmişler. Bu itibarla hmm, efendim e, peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında da bu var mı? E var. Ve kad zekera bazı meyza, bazı e, muhaddisler zikrettiler. Ennehuma Taha ile Yasin nedendir? Min Esma-i Muhammedin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem isimlerinden. O zaten Efendimizin kendi hadisinde de var. Allah bana isimler verdi. Bazı rivayette beş, bazı rivayette yedi sayıyor. Orada Taha'yı sayıyor, Yasin'i sayıyor. Ama bazı müfessirlere göre Taha ve Yasin müteşabihattandır ya, mukattaat huruftan. Onun için elif, lam, mim gibi. Şimdi elif, lam, mimlerin Allah Teala'nın isimleri olduğu da, yani isimlerinin baş harfleri olduğu da anladın mı söyleniyor. Orada da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le Mevla'nın ismi Taha ve Yasin Resulullah hakkında kullanıldığına dair burada da rivayetler vardır diyor. Yani bunun örnekleri çoktur. Sallallahu Allah salat etsin aleyhi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme çok selam eylesin ve şerrafe çok şerefler ikram eylesin ve kerrame derecesini, e, keremini, şerefini, makamını âli eylesin. Amin. Bizler de şefaatine nail ve dahil eylesin. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve selleme.